Aydın'ın Nazilli ilçesinde annesi tarafından dövülerek öldürüldüğü iddia edilen 3 yaşındaki M.E. son yolculuğuna uğurlandı. Anne şiddetinin kurbanı olan 3 yaşındaki M.E.'nin cenazesi İzmir Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından bugün öğle saatlerinde Nazilli'ye getirildi. M.E. için Koca Cami'de cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine MHP Aydın Milletvekili Deniz Lepboylu, ailenin Kahramanmaraş'tan gelen yakınları ve vatandaşlar katıldı.
Mert'in ölümü sadece Nazilli, Aydın değil, tüm Türkiye'yi, tüm milletimizi üzüntüye, kedere boğdu. Küçük bir çocuğun ölümü hiçbir sebeple açıklanamaz. Hele hele öldürülmesi, ölümüne sebep olunması açıklanabilecek bir konu değil.
Çok üzgün olduğu gözlenen baba A.E. tören boyunca yakınlarının desteğiyle ayakta durabildi. M.E. ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Evranlı Mezarlığı'nda dualarla son yolculuğuna uğurlandı.